Evet. Hadi gel de sana gününü gösterelim G-Man baba. Ne oluyor ya? Kaçacak bir yer kalmadı oğlum. Kim kaçmak istiyor aslanım? Şimdi sizi burada iki büklüm bükeceğim bükeceğim. Kim kimi bükecek göreceğiz. Sucuklu tostu ağzına sokacağım şimdi. Amcamın oğlu için. Saldır Titan kameraman. Oğlum bana işlemez ya. Abi özür dilerim abi. Neyse bende de yeşil ışık var. Hadi al al bakalım. O neydi lan? Oo! Bir dakika bir dakika, özür dilerim. G-Man seninle uğraştığımız yetmedi mi ya? Öl kardeşim öl, yeter ya. Bak. Ha, al bakalım, yer misin dostum? Ben kanmam, ben astro tuvalet değilim lan. O zaman sucuklu tostun tadına bak. Ya hak. Aha, dojladım ki, dojladım ki. Dostum öl. Selamun aleyküm G-Man. Hayır, arkamda ne işin var? Sifonunu çekmek için gelmiştim. Silahımı ısırma köpek. Al bakalım. Köpek mi silahımı ısırıyorsun ya? Kuduz mu oldun acaba? Ya parazitlendim galiba. Hayır ya, bir kere de parazitlenme oğlum. Al al. Git lan. Nyah nyah nyah. Abi abi ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika. Öl dostum öl. Öl artık. Bak zıbanıyorum öl. Zıbanıyorum oğlum öl. G-Man abi rahat bırak oğlum. Sen dayak mı istiyorsun? O velet kadar boyunla beni mi döveceksin? Aga be, kaçırdım elimden. Aa, evet. O. Bir dakika, az önce ne yaşandı? Bir kere de şu bölümlerde kolumuz kopmasa. Sucuklu tost için sen benim amcamın oğlunu demek ki döversin ha. Şimdi sana sucuklu tostu yedireyim de gör. Bismillah. Kankamı rahat bırak oğlum. Yeter. Öl. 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 Aa, popoma vurma, ayıp ya. Popoma vurma. Al bakalım. Popoma vurma. Sana ne?
Dur bir dakika, bacağımı koparma lütfen. Hayır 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 hayır. Adamın neden poposuna vuruyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi lan? Aa! Şimdi senin işini bitireceğim. Senin bana ihtiyacın var oğlum. Sadece kellene ihtiyacım var lan. Aga be, kaçırdım elimden. Neyse. Şimdi mini mini bom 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 yes yes. Şarkımızı yanlış söylüyorsun lan. Şarkımla dalga geçme. Aa, bir dakika. Bir kere o şibili dom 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 yes. Ben hayatta kalacağım canım. Hop, şunları çıkaralım. Gel gel. Bizi almadan gider misin benim canım köpeklerim? Hadi titanlara benden selam söyle. Bye bye. Az önce ne yaşandı lan? Ya abi, şu adamı bir kere elimizden kaçırmayın ya. Bir kere de kaçırmayın. Bıktım, usandım yeminle, usandım. Usandım.